Yani elimde gelse ben şu an giderim onları yani tırnaklarımla kazıp çıkarırım ama elimde hiçbir şey gelmiyor. Bundan dolayı çok üzgünüz.
Bugün acı haber aldım, komşumu enkaz altından çıkarmışlar. Dün iki kızını çıkardılar. Bugün komşumun yine iki kız, of diyemiyorum, yavrusundan iki torununu çıkardılar, kocasını çıkardılar.
O psikolojiyi ne kadar sürede atabildin üstünden?
Yani o psikolojiyi atmak çok değişik. Yani söylenecek bir şey yok ya. Yani anlatamıyorum şu anda. O şeyler gözüme canlandı yani. Anlatmak istemiyorum.
Annem zaten Maraş'tan geldi. Depremzede.
Çok kötü durumdayız yani. Ama canımız sağ hiç olmazsa Allah'a çok şükür. Ama Maraş çok kötü. Bitti yani. Bitti Maraş.
Üzgünüz. Ben beş gündür, altı gündür ağlıyorum. Çok üzgünüm. Çok üzgünüz. Ne düşünebiliriz ki? Allah bir daha böyle felaketler yaşatmasın ülkemize, bütün dünyaya yani. Sonuçta bir sürü insan kaybımız oldu. Çok üzgünüz.
Biliyorsunuz çok büyük bir acı yaşadık. Deprem oldu. Vatandaşlarımız göçük altında kaldı. Hepimiz yasa boğulduk. Ne düşünüyorsunuz deprem hakkındaki hisleriniz nelerdir?
Ne düşünüyoruz? İçimiz kan ağlıyoruz adeta.
Evet abi, çok acı.
Allah yardım etsin.
Bu, bu depremi biz de yaşamışız.
Vallahi onlar
Biz Vanlı olduğumuz için deprem olduğunu iyi biliyoruz. Yani diyecek bir şeyimiz yok, bulamıyoruz artık, ne diyelim. Allah'a kalan bir şeydir artık. Allah yardım.
yani emin ol onlar hani diyoruz ya ateş düştüğü yeri yakıyor. Bu öyle bir şey değil. Yani ateş hepimizi de yaktı.
Evet, aynen öyle.
Yani çok zor durumdayız hepimiz de, onlar dahi, biz dahi, biz burada huzursuzuz. Ne bileyim yani hepimizin de içi kan ağlıyor. Allah.
Hepimizin başı sağ olsun, Türkiye'nin başı sağ olsun abi. Bu acıyı dediğin gibi sadece onlar yaşamıyoruz. Biz de bunlar da burada hani beraber huzursuzluğu yaşıyoruz.
Vallahi hemşerim çok üzüldük. Kaç gündür ne bileyim yani çok üzgünüz, ağlıyoruz, yanıyoruz. Hiç aklımız başımızda değil. Allah sabır versin.
Gözlerin yaşlıydı abi.
Ağlıyoruz yani, ne bileyim yani. Yüreğimiz yandı. Başımız sağ olsun yani.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Hislerin Allah'tan geldi diyelim. Bu tabii ki çok büyük bir acı. Allah kimseye yaşatmasın. Çok kaybımız da var. Hepsi bizim kardeşlerimiz, hepimiz bizim canlarımız. Allah'ım ne diyeceğim bilemiyorum. Benim de çok yakın akrabalarım kaybettim orada. Bugün aldım acı haberini de. Sağ olasın. Altı gün derken bugün aldım haberini.
Sözüm bitti. Allah yardım etsin hepimize.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Allah razı olsun. Yani devletimizden, milletimizden yine de yardımlarını esirgemiyorlar. Hep oradalar. Hep, hep beraberiz zaten. Hep destek verdiler sağ olsunlar. Ama tabii ki bir ilçe değil ki kaç tane ilçe yıkıldığı için yetişemediler. Benim düşüncem böyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Vallahi hepimizin acısı yani anlatılma, anlatılacak gibi değil ya. Ne yapmamız gerekiyor? Yardımlaşmamamız lazım. El ele verip o vatandaşlara da el ayağa kaldırmak lazım. Yapacak bir şey yok. Yani anlatılacak gibi değil ya. Allah kimsenin başına vermesin ya Rabbi.
Çok üzgünüm. Yani Allah bir daha böyle bir acı yaşatmasın. Yani söyleyeceğim bu kadar. Rabbim yani hepimize yardımcısı olsun. Oradakilere de Allah yardım etsin. Ölenlere de Allah rahmet eylesin diyorum. Hastalara da acil şifalar.
Vallahi üzgünüz. Yapacak da bir şey yok. Yıllardır deprem olacak, olacak, olacak dendi. Hiçbir hazırlık yok. Millet perişan oldu. Çarçur edilen paralar depreme harcanmadı. Daha yapılacak ne diyeyim? Söylenecek bir şey yok ki.
Ülkecek tabii yasa boğulduk. Çok üzücü bir durum. Biz de elimizden geldiğince maddi olur ya da tır yükleme olur. Ben Yenikapı'da gidiyorum, yüklüyorum. Yani yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ülkece hüzne boğulduk. Başka diyeceğim bir şey yok.
Evvela Allah orada rahmeti olanlara Rabbim rahmet eylesin inşallah. Yaralılara acil şifalar versin inşallah. Allah'ın takdiri. Mevlam vatanımızı, milletimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Böyle bir badireler bir daha göstermesin inşallah. Söyleyecek bir şey yok. Yani yer, şeyin bittiği yer diyorlar ya. Allah yardım etsin onlara. İslah, bizleri de ıslah eylesin. Her şey bizden. Yapacak bir şeyimiz yok yani. Mevlam yardım etsin inşallah.
Öncelikle başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Tedbiri elden bırakmamak gerekir. Tedbiri alacaksın, takdiri Allah'a bırakacaksın. Her şey Allah'ın emri ilahisiyle oluyor. Ama tedbir alacaksın. Tedbirsiz olmayacak. Müteahhitleri denetleyeceksin. Ki bir şey söyleyeceğim. Belediyeler, belediyeler kanununu, imar yasasını değiştirmek gerekir. Belediye meclisinde bakkal olmayacak, fırıncı olmayacak, manifaturacı olmayacak, jeoloji mühendisi olacak. Binanın yapılıp yapılmadığına jeoloji mühendisleri karar verecek. Yoksa bakkal, manifaturacı karar verirse depremden kurtulamazsın.
Deprem yönetmeliğini bir kere mutlaka Afet Bakanlığı'nın tekrar geri gelmesi gerekir. Türkiye'ye Afet Bakanlığı'nın geri gelmesi gerekir. Ne demek Afet Bakanlığı? Afet Bakanlığı'nın bütçesi olması gerekir. O bakanlığa bütçe ayrılması gerekir. DASK'ın, DASK'ta deprem sigortasında toplanan paralar nerede? Kimde, nerede, nereye harcandı? Yani hesap verilirlik olması lazım, şeffaflık olması gerekir. Be-
Onları sonra sorarız abi. Şu anda hislerini soruyoruz.
benim hissettiğim üzgünüm.
Neler?
Elimden gelen hiçbir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapacağım. Yalnız yardımları şu anda yapmak üç sene sonrasını da düşünmek gerekir. Niye biliyor musunuz? Çünkü hayat devam edecek. Orada hayatın idamesi için yardımları kısmak gerekir. Yardımları kademe kademe yapmak gerekir. Ülkemin başı sağ olsun, ülkeme geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Aynı bizim başımıza gelebilirdi. Aynısını biz de yaşayabilirdik. Her şey Allah'tan. Allah'tan gelen hiç kimse bir şey yapamaz ki. Cenab-ı Yaradan Allah'ın bu afatı. Bu önceden olmuş. yüz senenin üzerine depremmiş. üç yüz senede beri toprağın altındaymış. Sonundan çıktı. Ne malum İstanbul'a olmayacağını? Garantimiz, gar, garantimiz var mı?
Bak gördün mü, bilim adamına denk geldi.
Garantimiz yok. Allah'a iman edeceğiz. Ama ne biliyor musun? Bu insanların kendi şeyi. Neyi? Kendi suçu. Neden suçu kendi? Kendine gelecek. Millet kendine gelmesi lazım. Silkelenmesi lazım, kendine gelmesi lazım.
Hissetmeden öte çok üzüntülüyüm. Allah bu afatı hiç bir yere vermesin. O kadar insan perişan, ulaşılmamış köyler var. Ne bileyim. Söylerken gözlerim doluyor ya. Kusura bakma.
Vallahi bütün ülke gibi biz de çok üzüldük. Yani inanılmaz derecede üzüldük. Ama bir üzüntüm de şu, ben doksan dokuz depremini de yaşadım. Yani doksan dokuzdan bu zamana kadar yani gelen bütün hükümetlerin bu deprem bölgesinde, yani ülke zaten deprem bölgesinde tedbir almamalarına daha çok üzülüyoruz. Yani tamam, Allah'tan gelen bir şey, bir şey demiyoruz ama yani bunun bir de tedbiri olması lazım. doksan dokuzda aynı şeyleri yaşadık. Binlerce insanımız öldü. doksan dokuzdan sonra yine aralıklarla depremler oldu. Ama bu deprem tam bir afet oldu. Ama yine söylüyorum, bugüne kadar olan hükümetlerin deprem bölgelerinde, özellikle fay hattı üzerindeki yerlerde, yerleşim bölgelerinde mutlaka tedbir alınması gerekiyordu. Yani biz öyle biliyorduk. doksan dokuzdan sonra yapılan bütün binaların depreme dayanıklı olduğunu düşünüyorduk. Ama maalesef öyle değilmiş demek ki. Ama gerçekten çok üzüldük. Çok üzüldük. Yapacak bir şey yok. Yani elimizden gelen ne varsa ülke olarak yapmaya hazırız ama Yani hep ders olsun, ders olsun diyoruz. Maalesef olmuyor ders.
Çok üzgünüz, bütün canlar orada enkazın altında. Biz burada uyuyamıyoruz, yatamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizde bir şey gelmiyor. Çok üzgünüz. Hiç yardım gitmemiş Hatay'a, ondan sonra Kahramanmaraş'a, Pazarcık'a hiç yardım gitmemiş. Yardım derken enkaz altında yatan canları kurtarmamışlar. Yani çok geç gitmiş. Biz bunun için çok üzgünüz. Yani elimde gelse ben şu an giderim onları yani tırnaklarımla kazıp çıkarırım ama elimde hiçbir şey gelmiyor. Bundan dolayı çok üzgünüz. Ülkece yani çok üzgünüz. Hepimiz çok üzgünüz. Ne yapacağımı da bilmiyorum yani. Çok uyuyamıyorum ben. Ben mesela sabah kahvaltı yapamadım. Sırf çocuklar, o küçük bebekler aç, top, şey, enkazın altında, soğukta ben kahvaltı yapamadım bir insan olarak. Neden bu kadar geç gidildi? Onu anlayamıyorum. Bir anlam veremiyorum yani. Bu yüzden çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Vatandaş olarak elimde yapacak bir şey yok yani. Bir şey yapamıyorum.
E kardeş ne yapacaksın? Hepimizin imtihanı. Onların da imtihanı o. Allah'tan gelen Allah katlanır. Ama biz de halk olarak da çok iş var. Önce kendimizi bir kontrol edelim. Çok ibret almamız gerek. Bol bol dua edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Sen konuş, ben konuş, ne yapabilirim? Dua. Melek ordularını göndersin. Bol bol yüz tane kulüvallah okuyup gönderelim. Eğer onlar için üzülüyorsak, seviyorsak. Çok sağ olun.
Hepimiz çok üzgünüz tabii. Yani doğal bir afet. Tabii önlemsizlikler de var. Yani bunun sorumlulukları, cezalarını çekmesi gerekiyor. Kim suçluysa ayırt etmeden cezasını çekmek gerekiyor. Yandaşmış, ne bileyim akrabaymış, böyle bir şey yok. Giden canlar bizim. Çok üzgünüz. Yani uyurken insan uyumaya utanıyor. Bir şey yemek yerken yemeğe utanıyor. Yani o durumdayız. Yani boğazımız kelimeler düğümleniyor.
Kendimiz yaşamış gibi hissediyoruz. Ee, Allah
Yaşatmasın öyle şeyleri. Yaşatmasın yani. Gerçekten çok zor.
çok acı bir kayıp. Ee, yani Güneydoğu'daki insanlara inanın kendi e, akrabamız gibi üzüldük. Herkese. Allah yardımcıları olsun.
Sen ne hissediyorsun abla?
Allah, ben de aynısını hissediyorum. Allah yardımcılar olsun. Başsağlığı diliyorum onlara. Elimizden geldiği kadar destek neyse yapabiliriz. Yani acılar çok büyük. Yarın biz de yaşayabiliriz bunları. Allah yaşatmasın bir daha.
İstanbul'daki e, yapıların çoğunu biliyorum. Ben hazır betonda çalıştım. yirmi sene. E, onun için İstanbul'da düşünemiyorum onu. O depremi İstanbul'da düşünemiyorum. Neler yaşandığını biliyorum. Ne, nasıl yapıldığını az çok tahmin edebiliyorum. E, Allah yaşatmasın İstanbul'a inşallah.
Hislerim gayet e, bu devletin yapmış olduğu şeylerden memnunum. Ama böyle olmamalıydı.
Böyle olmamalıydı. İnsanlar yok yere öldü. Bu müteahhitliği kaldırmaları lazım. Devlet bunlara bir an önce el atmalı. Yani ne diyeyim, her şeyimiz perişan oldu. Nefes bile alamıyoruz. Bu pahalılık, bu her şey. Yaşama şansımız kalmadı. En iyisini ölenler kurtuldu gitti ama bizler ne yapacağız? Bizi neler bekliyor?
Ben de Kahramanmaraşlıyım zaten.
Biliyorsun bir deprem oldu. Kahramanmaraş'ta mısın?
Evet.
Tanıdıkların hep orada mıydı?
Tabii ki.
Ne oldu abla? Neler hissediyorsun?
Evim gitti bir kere. Yazın gidiyordum. Bugün acı haber aldım. Komşumu enkaz altından çıkarmışlar. Dün iki kızını çıkardılar. Bugün komşumun yine iki kız. Of diyemiyorum. Yavrusundan iki torununu çıkardılar. Kocasını çıkardılar. Gelinimin akrabaları var. Var da var yani. Memlekette evimiz bitti. Kimse kalmadı. Yani mahvolmuş durumdayız. Allah yardımcımız olsun.
Valla öncelikle tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Allah yardımcısı olsun herkesin. Tabii ki millet olarak üzüldük. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Onların acısı bizim acımız. Sözün bittiği yer zaten diyecek hiçbir şey yok. Yani gerçekten öyle. Yediğimiz, içtiğimiz empati yapıyoruz en başında. Yani ekran karşısında yedi yirmi dört ağlıyoruz yani. Onların Allah yardımcısı olsun. Çok kötü oldu yani. Hani biz Marmara depremini beklerken orada olması büyük. Bir de şöyle bir şeye de dikkat çekeyim ben. Ee, binalar hep yüksek. Hani şimdi ben e, emlakçı olarak inşaatların orada eski olduğunu, zaten e, kumların deniz kumu olduğu da ortada. Hani böyle alt zeminin e, çok kötü olması gerçekten çok kötü ve buna izin veren belediyelerin başta sorgulanması kesinlikle lazım. Çünkü belediyeler tamamen işbirliği yapmış gibi düşünüyorum ben, açık ve net. Çünkü her katta yapı denetim e, gelip betonun, demirin kalitesine, malzemesine bakması gerekiyor. Tabii bunlar hani inşaatlar bizim burada beş kat. Kayalık üstünde olduğumuz halde beş kat. Hani beş katın üstü bile sıkıntılı. Ki orada de, e, Hatay mesela yok olmuş. Yani on il bitmiş tamamen. Hani bunun olmaması lazımdı. Tabii yetkililerin de burada hatası kesinlikle var.
Neler?
Van Ercişliyim. Ben de yaşadım depremi. Ee, çok anlatılacak bir şey değil yani. Yani ben kendim yaşadığım için iki bin on birde.
Van'da mıydın o zaman?
Evet, Van'daydım. Van Ercişliyim zaten. Yani ne kadar anlatsak da ne söylesek de boş. Yani o anı kimse yaşatmasın Allah. O kadar.
O psikolojiyi ne kadar sürede atabildin üstünden?
Yani o psikolojiyi atmak çok değişik. Yani söylenecek bir şey yok ya. Yani anlatamıyorum şu anda.
O şeyler gözüme canlandı yani. Anlatmak istemiyorum.
Annem zaten Maraş'tan geldi. Şu an depremden
Depremden geldim.
Depremden sonra mı geldiniz?
geldi.
Depremzede misiniz yoksa deprem öncesi mi?
Depremzedeyiz.
Depremzede.
Depremzede.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkür
Sağ olun.
Neler hissediyorsunuz?
ederim. Ha, çok kötü. Psikolojimiz bozuk. Çok kötüyüz. Uyku uyuyamıyoruz. Kötü.
Kayıp var mı? Kaybınız var mı?
Kayıp yani, etraftan akrabalarımız var.
Evet.
Şeyde öldüler hep. E, çok kötü durumdayız yani. Ama canımız sağ hiç olmazsa Allah'a çok şükür. Ama Maraş çok kötü. Bitti yani. Bitti Maraş. Öyle.
Geçmiş olsun. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben neler söylemek isterim? Yani şimdi kayınvalidem, kayınpederim, görümcem. Şimdi buraya geldiler İstanbul'a. Onları oradan kurtarabildik, hani getirebildik. O anlamda bir şey olmadıkları için çok mutluyuz ama e, tabii diğer insanlar var, diğer acılar var. Yani hani acıyı birebir yaşıyoruz burada. Hiçbir şey fark etmiyor ki. Yani çok kötü bir durum, ne söyleyebilirim ki? Yani herkes ne hissediyorsa biz de onu hissediyoruz.
Bir dakika. Şimdi göstereceğim hissettiklerim.
Ne göstereceğim abi?
Ekranı da gösterin isterseniz. Duygular bu.
Sen mi yazdın abi bunları?
Evet. Benim de işim.
Böyle bir şey olmaz ya. Yapacak bir şey yok. Yani bir elimizden de bir şey gelmiyor. Yapacak bir şey insan özür. İnan ki sabaha kadar yatmam ben onlara böyleyim. Ama yapacak hiçbir şey yok be. Allah Allah ölenlere sağlık, eşit sağlık diyorum bak. Konuşacağı da bilmiyoruz anasını. Allah rahmet eylesin. Kalanlara sağlık, sıhhat versin ya. Çok kötü bir vaziyet be. Şu vatanın vaziyeti, vaz, ne bileyim aşağı yukarı şu senelerdir bir sıkıntı var ya Türkiye'de. Allah yardım etsin herkese ya.
Vallahi çok üzgünüz. Allah'ın e, yani bir şeyi bu, imtihanı. Bunu bu şekilde Allah'a dua ederek geçiştireceğiz yani. Ama her zaman şükretmek lazım. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalan sağlara acil şifalar, sabırlar versin. Ülkemizin başı sağ olsun. Başka diyecek bir şeyim yok. Yani Türk milleti illaki bunları bu şekilde atlatacak yani.
Atalarımız, dedelerimiz nasıl bu süreçlerden geçmişse bizler de bir şekilde atlatacağız. Rabbimize şükürler olsun. Kalan sağlara sabırlar versin, şifalar diliyorum kardeşim.
Üzgünüz. Ben beş gündür, altı gündür ağlıyorum. Çok üzgünüm. Çok üzgünüz. Ne düşünebiliriz ki? Allah bir daha böyle e, felaketler yaşatmasın ülkemize, bütün dünyaya yani. Sonuçta bir sürü insan kaybımız oldu. Çok üzgünüz.
Yani çok üzgünüz tabii ki ama onun dışında hep e, şunu düşünüyorum. Yani benim başından beri düşündüğüm şu, biraz geç müdahale olması çok ölüme sebep oldu. O bizi çok üzdü. Yani şöyle çabalanılsaydı, işte ona rağmen tabii ki birileri gidecekti biliyorduk. Çok kişiler öldü. Daha da bu açıklananlar hiçbir şey. Öyle görünüyor yani maalesef, üzülerek söylüyorum. Çok üzgünüz yani. Çok üzgünüz ama çok da kızgınız yani bu arada. Üzgün olmanın, ya ben kendi adıma üzgün olmanın dışında çok kızgınım. Çünkü bu hani depremle deprem olmasıyla ilgili bir şey değil. Tamamen yüzde belki seksen binalarla ilgili bir şey. Denetimsizlikle ilgili bir şey. O yüzden çok yazık yani.
Çok üzüldük yani. Rabbim onlara sabır versin, geride kalanlara, ölenlerimize rahmet olsun, mekanları cennet olsun. Gerçekten çok üzüldük. Yani bu Türkiye'nin meselesi, hepimizin meselesi. Allah bir daha göstermesin, kimsenin başına vermesin. Üzüldük, duadan başka yapacak bir şeyimiz yok.
Ablacığım sana soralım mı? Senin hislerini alalım mı?
Ben de çok üzüldüm. Gerçekten acı bir şey. Şu yaşadığımız, bilmiyorum binalarımız ne kadar sağlam. Ben binaları düşünüyorum. Biz de yaşayabil- yaşayacağız o depremi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Onların yerine kendimi koyuyorum. Gerçekten gözlerim doluyor. Yapabileceğim bir şey de yok elimden gelen. Dua yapacağız. Yani.
Vallahi hislerim şöyle, o sabah ben kalktım, televizyonda bir duydum. Yani dayanılmaz bir acı. Ağladım yani, doğrusu söyleyeyim. Çok büyük bir acı. Allah yardım etsin. Elimize geleni yapıyoruz ülke olarak. Ne diyeyim ben? Allah yardımcılar olsun. Biz de burada elimizde işte yardım ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyoruz. Belediyemiz öncülük yapıyor. Burada işte siyasi partilerimiz öncülük yapıyor. Onların vasıtasıyla, aracılığıyla elimize geleni yapıyoruz.
Vallahi hemşerim çok üzüldük. Kaç gündür ne bileyim yani çok üzgünüz, ağlıyoruz, yanıyoruz. Hiç aklımız başımızda değil.
Allah sabır versin.
Gözlerin yaşlıydı abi.
Ağlıyoruz yani, ne bileyim yani. Yüreğimiz yandı. Başımız sağ olsun yani.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Vallahi hiç yani anlatacak bir şey yok ki. Allahü Teala'nın bize verdiği bir küçük bir cehennem şeyi yaşadık, kıyameti yaşadık. Allah doğru yoldan ayırmasın. Benim şimdi söyleyeceklerim biraz ağır olur, o yüzden hiç söylemeyeyim ya.
Yani şu anda ağır bir şeyler değil de böyle bir acıyı paylaşma şeklinde soru soruyorum.
Nasıl söyleyeyim biliyor musun? Allahü Teala bize her seferinde uyarıyor, ikaz ediyor ama biz inananlar, biz Müslümanlar hiçbir zaman ders almıyoruz, bir şeyler çıkarmıyoruz. Hiçbir zaman. Yani ne söyleyeyim ki?
Cenab-ı Allah inşallah böyle bir daha acı yaşatmaz. Ha, gönül isterdi ki olmasın, oldu. Buna göre de herkes tedbirini almalı. Suçlu aramıyoruz. Herkes şapkasını önüne alıp kendi başına suçunu düşünmesi lazım. Yani suçlu bir kişi değil yani. Herkes suçlu. Bu kadar. Türkiye'nin başı sağ olsun.
Hepsinin yardımcısı olsun abi. Yani kolay bir şey değil. Ee, ne denebilir ki? Biz sadece buradan dua edebiliyoruz. Ya varsa yardım gönderebiliyoruz. Ama oradaki yardımların da bir şekilde organize olması lazım diye düşünüyorum. Bunun S T K'ların çok iyi yaptığını düşünüyorum. Aslında Haluk Levent dediğimiz bir ünlü e, dostumuz var bizim, abi dediğimiz. Onun çok güzel bir organize ettiğini düşünüyoruz. Yetkilerin ona verilmesini düşünüyoruz. Çünkü videolarda bakıyoruz, yağmacılar var. Bütün ne kadar ekmek varsa aynı gün bir ton ekmeğin gönderilmesi çok yanlış bir durum. Bunun çok güzel bir organize olmasını diliyoruz. Allah yardım etsin herkese.
Abi valla e, çok üzüldük başta, yani çok fazla şehir etkilendi. E, bütün vatandaşların, herkesin elinden geleni yapmasını, gerek kan bağışı, gerek yapabiliyorsa maddi bağış, tanedir, polardır. Her yerin, her derneklerin, bütün kuruluşların yardım kampanyaları var. Yani herkesin eminim evinin dibinde bile yardım yapabileceği bir yerler illa vardır. Herkesin eline taşının altına koymasını istiyorum. Yani beraberlikle sadece çözebiliriz. Onu söyleyeceğim sadece. Ee, herkese geçmiş olsun.
Çok üzgünüz. Hiç televizyon önünde kalkmıyoruz. Üzülüyoruz, ne yapalım? Allah'tan gelmiş. Yöneticiler bize sahip çıksın. Başka yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen başım gözüm üstüne, bir şey yapacağız. Üzüldü, üzülüyoruz. Sadece üzülüyoruz. Hiç gece gündüz uyumuyoruz.
E, çok kötü bir şey. İnsanlar zarar gördü. Bir de yetmezmiş gibi yağmacıların haberleri geliyor. Daha kötü. Zaten ben iki, iki gün önce enkaz bölgesinden geldim. AFAD gönüllüsüydüm. Gidip gördüm, gerçekten çok üzücü bir haldeyiz. Ülke olarak insanlar adına çok üzücü bir haldeyiz.
Peki gittin gördün oraları.
Bu şekilde.
Nasıl o psikoloji? Nasıl hisler uyandırdı sana?
Yani şöyle söyleyeyim, çok kötü hisler. Çünkü gidip televizyondan bakıp görüldüğü gibi olmuyor insanlar için. Gidip orada yaşadığın zaman daha kötü şeyleri birebir gördüğün zaman daha kötü hissediyorsun. İnsanların o halini, o şeyini. E, AFAD Genel Merkezi'ne gittim. İnsanlar kapıda sıraya girmiş, çadır istiyorlar. Çocukları için ısıtıcı, yardım, birçok şey istiyorlar. Ama şu an oradaki AFAD'ın istediği e, evet e, giysi vesaire vesaire ama şu an en çok ihtiyacı olan en öndeki yer şu an sadece kıyafet değil, yiyecek, kuru gıda ve maalesef kefen ve ceset torbaları. Aynen. Bu şekilde.